Çok kargaşalı bir haftayı geride bırakıyoruz. Döviz kurunun şoku ile birlikte yatırımcıların ciddi anlamda kafalarının karışık olduğu bir dönemi de geride bırakmaya devam ediyoruz. Tabii bu süreçte küçük yatırımcı şunu merak ediyor. Döviz kurlarındaki bu yükselişler devam edecek mi? Varlıklarımızı T L'ye dönme zamanı geldi mi? Borsalardaki düşüşler devam edecek mi? Ya da bu süreç daha ne kadar devam edecek? Hangi enstrümanlar kullanarak piyasalar biraz daha sakinleşir ya da sakinleşir mi tarzında sorular çok merak ediliyor. Borsa tarafında sert düşüşler gördük. Şimdi tepki alımlarının yaşandığını gözlemliyoruz. Bir miktar daha tepki alımları yukarı yönlü devam edebilir. Ancak borsa tarafında küresel borsaları yakından takip etmekte fayda var. Yine yakın bir zamanda küresel borsalarda bir düzeltme hareketi dediğimiz aşağı yönlü bir trend, bir satış baskısı oluşabilir. Tabii koronavirüs salgınıyla birlikte dünya ekonomilerinde ciddi bir daralma yaşandığı için mutlaka borsalarda kısa vadeli yükseliş trendi ön planda kalmaya devam edebilir ama o düzeltme hareketleri gelmediği için küresel borsalarda sert düşüşler yakın bir tarihte görebiliriz ve gelişmekte olan ülke piyasalarındaki bu düşüşler de buna ayak uydurabilir. Borsa tarafına biraz daha dikkat çekmek isterim. Yurt içi piyasalarda dolar kurunun pazartesi günü sekiz kırk yedi lira seviyesine kadar hızlı bir yükseliş yaptığını gözlemliyoruz. Şimdi yedi doksan yedi doksan beş lira aralığında, yani sekiz lira seviyesinin altında bir fiyatlama gözlemliyoruz. Euro dolar paritesinin bir on sekiz bandının altına sarkması da aslında yurt içi piyasalarda dolar T L kurunu olumlu yönde destekliyor. Ama içsel problemlerden dolayı da kur ataklarının orta ve uzun vadede devam edeceğini tahmin ediyorum. Şimdi önemli olan süreç şu: yatırımcılar yine geçen yıl yapmış olduğu hatayı bu dönemde yapmamalı. Yani geçen yıl sekiz elli üç lira seviyesinden dolar alanlar, beş yüz kırk liradan gram altın alanlar, yedi lira seviyesinin üzerinde gümüş alanlar korku ve panikle bu hareketi e, sergiledi. Ve halen aradan e, dört beş ay geçmesine rağmen zararlarının da çıkmadığını gözlemliyoruz. Yani bu yüksek maliyetten alanlar maalesef zararları halen çıkmadı. Yine korku ve panikle e, tekrar böyle bir alım yönünde e, tasarrufta bulunurlarsa yine burada bir zarar oluşabilir. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu süreçte vatandaşlarımızın daha temkinli olduğunu gözlemliyoruz. Yani geçen yıl korku ve panikle koşa koşa döviz alanlar, altın alanlar şimdi en azından soru soruyor. Yani alalım mı, biraz daha sakinleşir mi? Bu da geçen yıl yaşanan kur şokunun ciddi anlamda insanlara zarar ettirdiği için bu, bu kez biraz daha temkinli olmasına neden oluyor. Şimdi kısa vadeli ve orta ve uzun vadeli üç bölüme ayırmak gerekiyor beklenti ve öngörüleri. Kısa vade için evet bir gerileme yaşanabilir. Bu gerileme dolar T L kurunda yedi elli yedi kırk lira seviyesine kadar sürebilir. Bir iki hafta içinde. Çünkü bu kadar hızlı yükselişlerden sonra kısa vadeli bir geri çekilme mümkün olabilir. Ancak o filmin başladığı nokta, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ard arda yüzde on yedi faize kadar yükseltti. Dolar kurunda altı doksan lira seviyesine kadar bir gerileme gördük vesaire. Bunlar artık gerçekleşmeyebilir. Orta ve uzun vadede Doların değer artışları maalesef devam edecek. Bu da gelişmekte olan ülke piyasaları için olumsuz. Çünkü Amerikan Merkez Bankası Fed'in politikalarında bir değişiklik var. Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde, dolar endeksinde bir yükseliş var. Dolar ana vatana geri döndüğü için dolar uluslararası piyasalarda değer artışlarını devam ettireceği bir sürece girdi. Çeşitli önlem tedbir alsanız bile maalesef bütün dünyadaki merkez bankaları doların değer artışlarını maalesef engelleyemez. Bu şu demek oluyor. Bu yıl dolar kurunda dokuz lira seviyesinin üzerinde bir ataklar yaşanırsa yatırımcısı için sürpriz olmamalı. Özellikle bu süreçte dövize ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan insanların bu geri çekilmeleri, az önce ifade ettiğim yedi elli yedi kırk lira seviyesini bir alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Dolardaki değer artışları maalesef yıl içinde devam edecek. Hatta iki bin yirmi bir yirmi iki yılının ilk çeyreğinde de bu sürecin devam edeceğini görebiliriz. Dolar tarafında yatırımcısının çok dikkat etmesi gerekiyor. Tabii diğer yabancı para birimlerinde de aynı öngörümüz devam ediyor. Dolar kuru ile birlikte yine diğer yabancı para birimlerinde yukarı yönlü hızlı ataklar yaşanabilir. Özellikle altının gram fiyatının dört yüz yetmiş liraya kadar yükseldiğini, bugünlerde dört yüz kırk lira seviyesiyle yatay bir seyrin korunduğunu gözlemliyoruz. Ancak günlük bazda baktığımız zaman bu bant aralığının biraz daha daraldığını gözlemliyoruz. Özellikle gram altın T L fiyatında dolar kuru ile birlikte bir miktar geri çekilme yaşanabilir. Yani dolar kurundaki öngördüğümüz yedi elli yedi kırk lira seviyesi gram altın T L fiyatının tekrar dört yüz yirmi lira seviyesine kadar geri çekilmesine neden olabilir. Ancak burada önemli olan husus şu: gram altın T L fiyatında dört yüz lira seviyesinden almayanlar, alım yapmayanlar, ihmal edenler ya da daha çok düşün, düşecek düşüncesiyle bu tarafa yönelmeyenler bugün ciddi anlamda zarar ettiğini gördük. Ve gram altın T L fiyatı dolar kurundan destek alarak ciddi anlamda değer artışlarını yıl içinde devam ettireceğini tahmin ediyorum. Bu yıl için özellikle Mayıs-Haziran aylarında ya da yaz aylarında gram altın T L fiyatının beş yüz kırk beş yüz altmış lira seviyelerine kadar yükseleceğini öngördüğümü zaten diğer sohbetlerimizde sık sık bahsetmiştim. Şimdi bu öngörümü, bu tahminimi gram altın T L fiyatında altı yüz lira seviyesini çıkardığımı söyleyebilirim. Çünkü tabii ki altın ons fiyatında yukarı yönlü hareketler mutlaka göreceğiz ancak dolar kurundaki şokla birlikte, değer artışlarıyla birlikte gram altın T L fiyatının altı yüz lira seviyesine yükselmesi bugünkü koşullarda sürpriz olmamalı. Ancak yıl içinde tekrar farklı gelişmeler yaşanırsa tekrar yoruma ihtiyaç var. Ama bugünkü koşullara baktığımız zaman gram altın T L fiyatında aynı dolar T L kurunun yukarı yönlü revizesiyle birlikte e, tekrar altı yüz lira seviyesine dikkat etmek gerekiyor. Bununla birlikte gümüşün gram fiyatındaki işte pazartesi gördüğümüz yedi on lira seviyesi tekrar yerini düşüşlere bıraktı. Bu tarafta da tekrar on lira seviyesinin üzerinde bir rakam yaşanabilir.
Toparlayacak olursak döviz kurlarında, altın ve gümüş fiyatlarında yıl içinde agresif yükselişler devam edebilir. Düşüşler kesinlikle bir alım fırsatı. Kimse rehavete kapılmadan bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Özellikle bu gibi e, kur şoklarının yaşandığı dönemlerde e, genelde sosyal medya hesaplarından insanlara biraz daha farklı algılar aşıladığını gözlemliyoruz. Genelde her yıl bu kur şoklarında bu tür muhabbetler oluyor. Mesela sermaye kontrolü denen bir süreç var. Bunu biz bütün dünya ülkelerinde var olduğunu, yasal olduğunu biliyoruz. Yani insanların varlıklarına el koymak, artık paramızı bankaya teslim etmeyelim, işte devlet bizim paramızı el koyacakmış falan tarzında düşünceleri, korkuları insanları pompalamaya çalışıyorlar. Şimdi sermaye kontrolü dediğimiz olay bütün dünyada var. Olmaz demiyorum, var. Ancak insanların varlıklarının, birikimlerinin yasa ve kanunla korunduğunu vatandaşların bilmesi gerekiyor. Yunanistan'da ekonomik krizde bu süreci gördük. Yani sizin banka mevduatlarınızda yüz bin avronuz var, bir milyon avronuz var ama sistem diyor ki günlük diyor yirmi otuz euro çekebilirsin diyor. Böyle bir sınırlama var. Yani varlıklarınızın tamamına el koyma olasılığı olmadığı gibi sınırlama olabilir. Bu bütün dünyada var. Bu Türkiye'de olacak anlamını taşımıyor. Ama insanlara bu korkuyla, bu panikle varlıklarını sistemden çektirme düşüncesi aslında sistemin ekonomik olarak daha çok zayıflamasına destek veriyor. Yani kasadaki paralar, yani resmi rezervler yastık altına kaysın ve özellikle ekonomi biraz daha zor duruma düşsün diye bu düşünceler ön planda tutulmaya devam ediyor. Geçen yıl bu sermaye kontrolüyle alakalı yurt dışından çok telefonlar aldık. İşte varlıklarımıza el mi koyacaklar, Türkiye'ye mi gelelim, paramızı bankadan çekelim mi vesaire. Bunlar tamamen algısal problemlerdir ve bilerek isteyerek yapılan süreçlerdir. Ancak insanlar şunu da asla unutmamalı. Kesinlikle fiziki yatırımı önemsiyorum. Fiziki ticaret önemlidir. O yüzden eğer varlıklarınızı farklı enstrümanlar üzerinden, altın gibi, gümüş gibi enstrümanlar üzerinden değerlendirirseniz bence isabetli bir karar vermiş olursunuz. Tabii yüzde on dokuzluk bir faiz oranı var karşımızda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasaların beklentisinin daha üzerinde iki yüz baz puanlık bir faiz artırımı yaptı. Herkes şok oldu ve dolayısıyla da e, konut sektöründe, otomotiv sektöründe, harcama kalemlerinde bir durgun süreci girdi. Herkes beklemeye aldı kendine. Ve haklı olarak hiç kimse yüzde on dokuz faizle ne konut alır, ne otomotiv alır, ne kredi kullanır, hiçbir şey yapmazlar. Bu piyasalarda ciddi durgunluğa neden olur, olacak ve oldu da.
Ve ben tekrar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Nisan toplantısını beklemeden mutlaka bir faiz art, indirimi yapmasını bekliyorum. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir iki haftalık süreç içerisinde faiz indirimi yapabilir. O yüzden e, konut alacak, konut almayı hayal eden, hazırlığını yapmış olan, otomotiv için hazırlığını yapmış olan, kredi kullanacak olan vatandaşlarımızın sakin ve soğukkanlı bir şekilde merkez bankalarının Merkez Bankası'nın faiz indirme e, sürecini beklemesi gerekiyor. Benim öngörüm ve tahminim çok yakın bir zamanda Merkez Bankası'nın faizleri indireceği anlamını taşıyor. Bu da beraberinde döviz kurlarına tekrar yukarı yönlü hareketleri destekliyor. Ancak ekonomilerde bir şey tercih etmeniz lazım. Ya enflasyonu tercih edeceksiniz, ya faizi tercih edeceksiniz ya da döviz kurundaki yükselişi tercih edeceksiniz. Bunların arasında en e, sağlıklı süreç tercihler arasında tabii ki döviz kurundan vazgeçeceksiniz. Enflasyon ve içeride e, faize odaklı bir ekonomi yapacaksınız. Ve dolayısıyla da hem enflasyona odaklanırken hem piyasalardaki hareketlere odaklanarak da ben Merkez Bankası'nın faizleri indireceğini tahmin ediyorum. Bu da ister istemez dolar kurunun yükselişini destekleyecektir. Özellikle bu süreçte faizin çok yüksek olduğu dönemlerde konut satışları biliyorsunuz duruyor. Herkes kendini beklemeye alıyor. Döviz kurlarındaki yükselişlerde e, emlak sektöründeki maliyetleri artırıyor ve dolayısıyla da ciddi kampanyalar göreceğiz. Özellikle bu yıl yaz aylarında. İşte Haziran ayı ile birlikte bütün şirketlerin ard arda kampanyalar yaptığını göreceğiz. İşte yüksek faiz ama biz kendi içimizde şöyle şöyle kampanyalar yapıyoruz. Tabii bu süreç içerisinde E, maket üzerinden konut alanlar da olacak. Ve dolayısıyla vatandaşlarımızın çok dikkat etmesi gerekiyor emlak sektöründe. Sözleşmeleri mutlaka bir avukat vasıtasıyla yapması gerekiyor. Projeyi çok iyi takip etmesi gerekiyor. Tapudan, belediyeden o projeyi mutlaka sorgulaması gerekiyor. Yani dolandırılmaması gerekiyor. Çünkü biz bu emlak sektöründe balon oluştuğu zaman, böyle maketten ev satılma furyaları olduğu zaman şu anda bile yıl iki bin yirmi bir son on yılda ciddi dolandırılanlar, şirketlerin batak verdiğini gördük, insanların mağdur olduğunu gördük. Çok böyle hadiseler halen devam ediyor. Ve bu, bu görüntüleri izlemememiz için yatırımcısının mutlaka duygularıyla değil aklıyla hareket etmesi gerektiğini özellikle vurgulamak isterim. Yani konut kampanyaları hızlı bir şekilde başlayabilir ama bunların içinde batan şirketler, dolandırıcılar falan bu tip insanlar da bu sektörde olabilir. O yüzden Müşterilerin, tüketicilerin, vatandaşların bu konut sektöründe başlayacak kampanyalara karşı çok duyarlı, çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir de konut piyasası ile alakalı son yirmi yıldır şöyle bir düşünce var, şöyle bir algı var. Konut sektörü balon patlayacak, konut sektörü balon patlayacak. Efendim döviz kurunun yükseldiği bir dönemde, hiç e, emlak fiyatlarının maliyetinin artışı olduğu bir dönemde emlak fiyatlarının düştüğünü gördünüz mü? Emlak fiyatlarının düşmesi demek dolar kurunun bugün işte sekiz lira seviyesinden altı lira seviyesine düşmesi demektir. Ama yok maalesef. Ya da faiz oranı yüzde on dokuzdan yüzde ona tekrar düşmesi demektir. Hem kur hem faiz beraber düşerse evet konut fiyatlarında düşüşler görürüz, sektörde hızlanışlar görürüz falan. Ama şu anda döviz kuru da yüksek, yani inşaat maliyetleri de yüksek. E, kredi oranımız da yüzde on dokuz ve emlak sektörünün düşmesi hayal bile olamaz. Çünkü e, faiz oranını düşürseniz bile dolar kuru yükseliyor, maliyetler artıyor. E, ve dolayısıyla da ben emlak sektöründe eğer konut almak isteyen vatandaşlarımızın da işte bu dolar kurundaki yedi kırk yedi elli lira seviyesi, işte faiz oranında Merkez Bankası'nın tekrar geri çekilme olasılığı gibi etkenlerden mutlaka faydalanması gerekiyor. Yani konut bir yatırım aracıdır, konut alın demiyorum. Almayı düşünen ya da ilk kez konut alacak ya da hazırlığını yapmış olan vatandaşlar bu kararından vazgeçmemeli. Çünkü emlak fiyatları düşmeyecek. O yüzden bu tarafa da çok dikkat çekmek istiyorum.